Evet dostlar, bakın. Karşıda gelin de fotoğraf çekmeye gelmişler. Balon inmek üzere bakın. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın balon. Hocam balon inmek üzere herhalde, değil mi? Evet. Bakın. Bakın arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar. Böyle bir güzellik. İnanın dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Bugün hafta sonu hemen hemen bütün tepelerde balon seyredenler var. Bak. Bakın arkadaşlar. Gökyüzü tamamen. Hocam bir el salla oradan hocam. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın.
Elini şöyle kaldır da arabanın üstüne doğru şuraya gel de bak. Tutacak bakalım.
Kalın sağlıcakla.